Aldığımız güveç bunlar abi.
Bak bizim erkek de fenomen.
Bugün güzel abimin usulü çay demliyorsunuz herhalde, değil mi?
Ha. Ben
Geçen közde içtik dayı. Da bugün zaman kısıtlı, alev çay içirecekler bugün bize.
bu zaman kısıtlı.
Ben yıkadım bardağı.
Sen bana
Yılmaz niye devamlı ya?
He? Alışkanlık olmuş dayı ya.
Şunu bir başından al.
Vallahi
Vallahi.
Ne yazmış gördü?
Vallahi şu bundan o
Aynı görüyor musun? Valla.
Dur ya vallahi ya.
yok şöyle.
Gerçek dur ya.
Kaça vurmuştu.
Hayır.
Aha.
Dayı hangisini alayım?
Şu bardak verdim ya.
Fark etmez. Karşılıklı bir tane ver.
Açık mı içiyorsun sen?
Yok. Açık.
Mehmet sen siz. Yetiyor mu?
Hepsini açık tatlı şeyse.
Yok.
Ha, bir tane de.
Tamam onları böyle dolduruyor. Tamam mı?
Hüseyin'imin bardağı ayrı Hüseyin.
Tamam. Şu büyüğü de doldurdun mu tam oluyor.
Teşekkürler Yılmaz abi.
Büyük bir tane bardağı gibi. Ama bir şey.
Yarısını alır. Fazla doldu bak bizim bardaklar kadar.
Bir tane Mehmet abi.
Bunları yapmaz.
Şekeri uzatsana.
Şeker az biraz da.
Ya tara iyi niyetli sabah.
Sayılar.
Yılmaz abi şeker verdi mi?
Veririm ya.
Al gençler.
Al.
Al.
Ömer abi.
Şeker yok.
Al.
Şeker, şeker, sağ
Yok ya ben şeker alacağım. Ben şeker uzatsam.
Tamam karşı yeter.
Ha?
Böyle mi böyle?
Seninki de bakıyor musun?
Yok yerine yeter.
Al bir tane daha al ya. Daha var ya.
Ne oldu?
Tamam.
Alayım.
Tamam alırım.
Bak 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 bak.
O güzel çöpe gitti tamam mı?
He?
Çöp karıştı değil mi? Çöp almaya gitti.
Mehmet.
Mehmet senin mallar durmuyor. Yürü.
Mustafa abi seninkiler de geliyor. Tepeden.
Ne?
Vallahi hadi benim adı çıktı o zaman.
Yukarıdan geliyor.
Mustafa abi karşında.
Geçmişe kadar yaptın ya.
Gelsin de ben ayırırım ya.
Eline sağlık, güzel olmuş.
Afiyet olsun ha.
Senin marifetlerin abi Yılmaz.
He ya, gençlere hususi yaptım bugün. Vallahi.
Vallahi güzel olmuş.
Allah razı olsun Yılmaz abi.
Hep çaylarını içmek olmuyor da.
Yılmaz abi.
Güzel mi?
Şimdi bizim şey bakışlarımız arasında, dikkatli bakışlarımız arasında Mehmet dine kızar <laughs> diyor. Mal değneği değil mi Mehmet?
Mal yine Yılmaz abi.
He.
Oyuna da geliyor.
<laughs> Koyuna da mı geliyor? <laughs> Çok amaçlı. Şimdi iyice yakacaksın onu. Sonra soyunca soyacak mı kabuğunu?
Düzelteceğiz, soyacağız onu.
Güzelce.
Nazar değmeyin.
Ha.
Su da daha iyi olur da su yok şimdi.
Mustafa abi.
Ben de soyacağız.
Mustafa abi.
Al oğlum yürü.
Tamam, düzeltirken bir daha çekeriz şimdi.
Tamam.
Mehmet şimdi ısıtınca ne kadar esnek olduğunu bir göster şöyle.
Isıtınca mesela şöyle.
Ha. Ha, kırılmadan dönüyor değil mi ısıtın?
Yok kırmağın döner ha Yılmaz abi. Hiç fark etmez döndü.
Ha. Elma ağacı bu.
Elma bu ha.
Ha.
Böyle kızartırız.
Yamuk yerlerini düzeltiyorsun şimdi.
Yamuk yerlerini. Aynı lastik gibi olur. Şey yaptı mı, kızardı mı? Ateşte. Ateş görünce yamuk yerlerini biraz soğuyunca şimdi sıcak sıcağına geri dönüyor.
He. He. Biraz soyunca biraz daha şey yapacaksın.
Yani biraz soğuyunca biraz daha. Mesela şöyle kabuğu da şimdi kendi atar.
Güzel kızarmış ama içi baksana.
Kendi atar bu Yılmaz abi.
Tamam.
Kabuğu biraz uğraşınca.
Ha? Benim mal seçili mi sırada?
Bu kendi kızarttığımız inek Yılmaz abi.
Soydun sen bunu değil mi Mehmet?
Soyduk bunu şimdi.
Ha, bıçakla soydun.
Bıçakla soyduk. Bir de yıkadık mı bizim şurada siyahlar var parça parça.
Şunu kaybetmeyin de ben Ömer abime yardım.
Yıkayınca parlıyor değil mi Mehmet?
Yıkayınca parlıyor. Mesela şunun gibi. Şu önceki
He. Önceki.
kestiğimiz.
Bir şu benim kullandığımı da göster. Onu da sen yaptıydın.
Şunu da.
Ha, yıl geçtikçe daha da parlaklaşıyor değil mi?
Mesela böyle yan yana koyunca belli olur.
He. Tamam Mehmet'im, eline sağlık.
Bir şey değil Yılmaz abi.
Şöyle göstererek izleyenlere Hüseyin, neymiş bu? Ne diyor bunlara? Bizim köyde tozak diyoruz değil mi?
Hı hı.
Bakayım şöyle. Bir tane göstereyim nasıl açılıyormuş. Biz senin gibiyken, senden daha küçükken çok yakardık bunda. Şimdi bilmiyor çocuklar. <laughs> He, hemen yanıp gidiyor.
He, hemen üstü yanıp gidiyor.
Üstünü batırmazsan sen de aç gel. Hadi. 1, 2, 3.
Ah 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 ah. Girmeyin lan.
Sen haneye alıyorum. Yeni bıraktık mı direkt pancara.